Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi D grubu mücadelelerinde Real Sociedad ile Inter karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Sociedad, deplasman ekibi Inter'i ağırlıyor. Ev sahibi bu grupta ikinci de olabilir, sonuncu da olabilir fakat lider olamaz çünkü liderlik koltuğu bana göre bu maçta karşılaşacakları takıma ayrıldı. Deplasman ekibi Inter sene başından beri çok iyi bir oyun ortaya koyuyor ve büyük keyif veriyor. Bu maça da net favori olarak çıkıyorlar ve iki nokta on birlik oran bana göre çok değerli. Sociedad oynadığı oyun ile Inter'in rakibi olabilecek bir takım gibi görünmedi ilk haftalarda. Tahmin M S iki oran iki nokta on bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.